Selamlar arkadaşlar, ne habersiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bir abone olmayı unutmayın. Şimdi yeni bir videoya başlayacağız. Bu videoda üniversite hayatımın son öğrencilik haftasını geçiriyoruz. Ee, yani garip bir duygu son öğrencilik. Hani gerçekten altı yaşımızdan, yedi yaşımızdan beri öğrenciyiz. Her sene okuduk bir şekilde. Bir sınıfa gittik, okula gittik, üniversiteye gittik. Bu bitiyor. Son bir haftaydı video çekmek istedim. Benimle bu son bir haftayı beraber yaşayın, görün. Olabildiğince çekmeye çalışacağım aklıma geldikçe. Çünkü son zamanlarda vlog çekmeye falan bayağı saldım, bayağı bıraktım. Unuttum YouTube'a video atmayı da. Yani bugün yirmi altı Mayıs. Havanın şu soğukluğu, şu sis. Ne gerek var? Yani okulun son haftasında. Daha demin de gördüğünüz dersten çıktık. Kompozit. Son konu, son ders. Sayısal matrixlerle alakalı. Tüm ders dinleme yetisi falan hepsi gitmiş artık yani bizden. Yani son ders, son konular falan. Dinleyemedim zaten hiç, hani dersin yüzde beşini falan anca dinlemişimdir. Sıkıldık, bayağı sıkıldık. Şimdi bu yağmurda bir halı saha yapacağız. Barça halı sahasında. Buraya böyle Martin Skrtel'in oğlu, Kaan Tangöze'nin oğlu falan filan geldiği bir halı saha. Barça Akademi zaten. İstanbul'daki şubesine şöyle gösterelim. Sadece hava güneşli. O yüzden kötü oldu. Ama yağmurlu, bakalım nasıl geçecek. Beyler, halı saha. Ne haber?
İyi senden.
Yağmurda oynadığın için hiç mutlu değilsin.
Ya benim ben söylediğim şeyi tekrarlıyorum. Bence Ronaldo bile yağmurlu havada futbol oynamayı sevmiyordur.
Neymiş? Biz seviyoruz ama. Sen ne diyorsun? Isın ısın.
Vallahi futbolun beşiğinde havalar hep böyleymiş. SÜES söyledi, Liverpool, Arsenal, Londra hep böyleymiş.
Geldik gördük, gittik gördük.
Bakalım bizi etkilemez. Biz hala topumuzu oynamaya devam ederiz.
Dindi ya hafiften. Çeri.
Bu adam, bu adam bizim bir tane.
Vay kardeşim, K M F'nin has forveti.
İTÜ'de hayatımız burada geçti. Ortalamamızın düşük olma sebeplerinden bir tanesi. Son halı sahamız duygusal bir yer.
Evet. Yaparız da bir tane daha.
Deniz de yorum yapsın.
Yakında ünlü olacağım arkadaşlar zaten.
Yok, olmazsın büyük ihtimalle.
E, ünlü olduğumda kanalı beğenleyeceğim. Orada görürsünüz beni.
<laughs> Melo'muza gidelim. Melo, enstantanelik bir hareket yap.
Çok hastayım.
<laughs>
Çiğre'nin zorbalıklarıyla geldim.
Güzel.
Bugün yok.
Takım böyle düşün. <laughs> Cehennemden kovulanlar tam liste.
Ne istiyorum bak feci hatta.
Fena yağmur yağıyor.
Fena bir elektrik kesintisi, jeneratörler devreye girmiş ama sokak lambalarında yok yani. Selamlar. Şimdi okula gidiyoruz. Bugün düne göre güneşli bir gün, fark ettiğiniz gibi. Ay, dün halı sahadan sonra aşırı yorulmuşuz, o yüzden yoruldum. Bir de eve gider gitmez uyudum, böyle çok devam ettiremedim videoyu. Öğrenci olarak gittiğimiz inşallah son dördüncü günden biri yani. Bugün salı günlerden cuma günü. Dersler falan her şey bitiyor, sonra sınavlar kalıyor tek. Zaten kampüs bayağı yeşil. Ve burada çim kesme işi yapıyorlar. Acayip bir çim kokusu, acayip bir yeşillik kokusu var. Hiç sevmem. Şöyle baksanıza şu yolun yeşilliğine. Acayip. Şuradaki inşaat da bayağı ilerledi. Büyük ihtimalle Eylül'de açılır bu bina. Bu Yabancı Diller Yüksekokulu olacaktı galiba. Etrafındaki peyzaj çalışmalarını da görüyorsunuz. Orada eskiden K S B diye Kültür Sanat Birliği binası vardı. Ta iki bin on dokuzdaki depremde, yani büyük bir deprem değil de hani sallanmıştık ya iki bin on dokuzda İstanbul'da. Ondan sonra kapatıldı orası. Ta iki bin yirmi üç yazında falan bu inşaata başlandı yanlış hatırlamıyorsam. İşte o malum yer. Evet Gizem, ne haber? Gizem niye selam vermiyorsun? <laughs> Onur ne yapıyorsun? Bu sene çok deney yapmışsın. <laughs> Hadi gidelim. Cüruf öğütme. Öğütme İngilizcesi neydi? Şurada öğüteceğiz. Temiz, kuru. Oo, temiz ve kuru hem de yıkanmış. Çalış köle. Oo. Evet, şimdi Onur cürufları kıracak.
Ya bir işin ciddiyetini
<laughs> Onur, o cürufun içeriğini söyler misin? Evet, yüzde birli F O var, yüzde elli C A O, yüzde yirmi C O iki, yüzde yirmi de alümina mıydı? A L iki O üç.
Taşkışla'ya gidiyoruz. Taşkışla'da İ T B seçmeli ders almıştık. Gerek yok ya. Taşkışla'da ders almayın eğer Ayazağa'da yaşıyorsunuz. Çok yoruyor gereksiz. Felsefe dersimiz adı. Bugün sınav var gerçi. Sınava gireceğiz. Bakalım nasıl geçecek. Hadi bakalım. Burada da şey var. Eşref Rüya'nın çekildiği otel var. Şimdi geldik Taşkışla'dayız. Sokakları, sokakların koridorları böyle. Büyük ve sessiz. Osmanlı'dan kaldığı çok belli. Şuradan en üst kata çıkacağız. Bizim sınıfımız orada. Böyle de çalışmalar var. Her yerde. Selamlar dostlar. Şimdi sınavdan çıktık. Taşkışla'dayız. Çatı kısmına geldik. İlk defa geliyorum. Yani dönem olarak da zaten son <laughs> dönemim olduğu için, son senem olduğu için aynı zamanda son Taşkışla'da dersimiz. Ve buraya gelmek istedim. Hem de videoda size göstermek istedim. Bayağı iyiymiş. Bu arada tüm İstanbul'u görüyorsun yani. Benim de bir saçımı kestirmem lazım. Az sonra berbere gideceğim. Bir o zaman etrafla baş başa kalın. Şurası da hazırlık okulu. İTÜ Yabancı Diller Maçka Kampüsü. Şöyle. Şurada da Beşiktaş'ın stadı var. La Süzer Plaza tüm manzarayı mahveden. Şurada Gümüşsuyu kampüsümüz. Kampüsü. Bunlar zaten yakın birbirlerine. Adalar bile belli oluyor. Şurası Çamlıca Cami galiba. Böyle bir manzarası var dostlar. Şu taraf zaten Taksim. Buraya gelmek istedik. Bugünkü yemeğin güzelliği şaka mı ya? Taşkışla Yemekhanesi'ndeyiz. Şöyle oda. Küçük bir yemekhane. Zaten böyle olmasını beklersin. Yemek bu arada bayağı iyi duruyor. Yani yeme yemekhane standartlarında bayağı iyi duruyor. Ayazağa Taşkışla arasındaki yemekhanede fark var mı bilmiyorum çok. Bence aynı, ikisi de az çok. Öyle, hadi görüşürüz. Şimdi aşağıya bahçeye indik. Taşkışla orta bahçeye. Buradayız. Biraz oturacağım. Sonra okula gideceğim Ayazağa'ya, kendi kampüsüme. Burada biraz oturup kahve içiyorum. Vakit öldürüyorum. Tabletten edit yapıyorum. Şöyle etrafı gösterelim size.
Şunu düşündüm daha demin. Bu şu an bahçenin arkada gördüğünüz gibi hafiften hangi renk bilmiyorum. Ha, buldum ismini. Yavru ağzına benzer bir renk tonu var. Taş güçlü duvarlarının. Kimin aklına gelip de yeşille böyle bu kadar uyumlu olabileceğini düşündü acaba? Bunu düşündüm daha demin. Araştırmayacağım tabii ki de, sadece anlık bir ne düşündüm. Çok Taksim'in hemen yanı başında huzurlu, sessiz, mükemmel bir kampüs. Zaten eğer malzeme yazmasaydım endüstriyel tasarım yazıp buralara gelecektik. Böyle bir aklımda düşünce vardı sadece. İyi olabilirmiş ama neyse, mutluyuz şu an. <laughs> Malzemeden mezun oluyoruz. iki üç tane berber gezdim. Hiçbirinde e, post cihazı yok. Şey diyor sanki post cihazı nakiti ben taşımalıymışım gibi. Post cihazımız yok. Kredi kartı geçmiyor. Evet. Gıcık olduk onlara. En sondaki yerde hani kendi yok diye yan dükkandan çektirdi. Oradan alacak parasını. Yani ayıp. Yani saç sakal yıkamada şöyle beş yüz T L arkadaşlar. İstanbul'da Levent'te beş yüz T L saç sakal yıkama. Levent Büyükada Mahallesi'nde. Güzel, fena kesmedi en azından. Bir tık fazla aldı gibi hissettim ama neyse, yapacak bir şey yok. Etrafta da böyle şeyler var maalesef. Biz de Fenerbahçe şampiyonluğunu göremeden mezun olduk üniversiteden. Yani üniversiteye gelirken görürüz elbet diyorduk ama göremedik. Kütüphaneye geldik. Birkaç kişi var burada. Hem de size bir gösterelim. Şu an çok daha değil duruyor ya. Yani kütüphane yedi yirmi dört açık olan bir kütüphane. Bu sene çok az. Belki bir defa falan gelmiştik. Son sınıfımızda. Bu da son kütüphane gelişim olabilir ha. Şöyle üç katlı bir kütüphane. Şimdi çıktık kütüphaneden. Şöyle bir hemen dışını göstereyim. Güneş çok güzel vuruyor. Fena bir manzarası oluyor gerçekten. Yani biraz o zaman kütüphanemiz hakkında konuşalım. Benim ee, şöyle otuz kırk kere sabahladığım bir yerdir. Hani böyle bir yer. Bayağı sabahladığımız bir yerdi. Güzel bir kütüphanemiz var yani o açıdan. Bu da artık son girişimiz falan oldu. Son veya son birden önce falan hani böyle oturup bir ders çalıştım, bir şey yaptım. Bay bay kütüphane. Selamlar. Şimdi yemekhaneden çıktım. Yemekhane yine iyiydi, fena değildi. Bulgur pilavı ve şey vardı. Şöyle biraz son sınıf İTÜ'deki bu sene hakkında biraz konuşalım ee, istedim. Şöyle bahar dönemi ne geçti ne oldu hiç anlaşılmadı çünkü çok hızlı geçen bir dönemdi. Son dönemimizde çok hızlı geçmiş oldu böyle. Hani geldik okul başladı, kar tatili, sonra bayram olaylar, işte siyasi olaylar, Ekrem'in alınması falan.
Sonra deprem, on dokuz Mayıs, yirmi üç Nisan, Ramazan Bayramı, Ramazan, oruç. Her şey böyle birbiri içine geldi ve yani yeni, bu dönem başlayalı mesela Mart üç buçuk dört ay olacak neredeyse ve üç buçuk dört aylık bir şey yaşamadık yani. Yaşamadım. Bilmiyorum yani, bu sadece bana özgü böyle çok hızlı geçen bir dönemdi. Hani okulda da bizim kampüs içinde de bir sürü e, eylemler oldu, şeyler oldu. Hala esnaftan kahve alınmıyor. <laughs> Alan alkışlamıyor falan. Öyle bir İTÜ ortam oldu. İlk dönem normal ya. İlk dönem okul dönemi gibiydi. İlk dönem biraz derslere falan bir tık ağırlık vermiştik. Bir de öyle bir dönemdi yani. Yani şu şekilde biraz okuldaki son dönem olmak şu andan kötü. Bir daha öğrenci olmayacaksın. Onu her okula <laughs> girişimizde bunu demeye başlamıştık ilk dönemden itibaren. Biraz o, o vuruyor bazen. Bu hafta da son haftamız. Kampüsten çıkıyorum. Hava bayağı serinledi. Yani şortlaydım, üşümeye başladım. Siviti giydim fark ettiyseniz. Öyle. Elektrikler de geri gelmiş doğru düzgün. Sınıf olmak biraz da böyle bir şey. Eve geldim, bitirme sunumu araştırıyorum, makale araştırma. Sonra yarın bir İ T B sunumum var. Ona bakıyorum. <laughs> ChatGPT'ye yazdırdım. <laughs> Bana sunum metni hazırla diye sunumumuzu attık ama çok güzel hazırlamadı. Uf, daraldım, yatacağım galiba. Bizim dördüncü sınıftaki halimiz bu yani, son senedeki. Daraldım. Yeter. Daral geldi. Artık çalışmak istemiyorum. Artık derse bakmak istemiyorum. Mezun olmak istiyorum. Ay. Bizim dördüncü sınıfın özeti bu yani. Son sınıfın özeti bu. Okul, ders çalışma eylemi bir yerden sonra... Okul için ders çalışma eylemi bir yerden sonra bayağı baydı yani bizleri. Bunu diyebilirim. Şu an bu konuda daraldığım için açıp söyleyesim geldi evde. O şekilde dostlar. Okula gidiyoruz. Bugün Perşembe günlerden. Yani bu bahar bahar. Mayıs'ın Haziran'a geldik. Bu yağmur ne alaka ya? Basket oynayacaktık. Normalde kıyafet falan alacaktım. Tam evden çıkarken yağmur başladı böyle. Şu an okulda bir bitirme teziyle alakalı hoca, hocaya sunum yapacağız. Daha sonrasında kendimin bir dersi var. Dersim var sanat diye. Bir orada sunum yapacağım. Yalandan bir ders böyle. Telefon ıslanmadan. Saçım kötü değil mi ya? Bugün çok kesmiş. Maalesef. He, okulda yağmur yok. Gereken bile bir şey var. Bayağı insan var. Şimdi bakalım gösterelim neymiş.
To you and tell you that it was sold well about with twelve thousand.
Orta bahçemizin bahardaki hali dostlar. Burada ne sucuk günleri falan yaptık. Burada bitiyor. Çekek. Kardeş sunumu yaptık la. İyi, güzel bir güzel bir sunumdu. Kardeşimle hallettik. YouTube son sınav, son gün.
Kötü hissediyorum. Fransızca çalışmak istemiyorum.
Çalıştım. Bu kütüphaneye de son gelişimiz. İki yıl sonra ilk defa geldik buraya. Ben ya yani ilk defa geldim. İnşallah daha da gelmem. Ama bu dersi nereden aldık diye bayağı bir sövdük arkadaşlar. Hiç gerek yok. Yani hayatıma etkisi yok, olmayacak. Neyse Fransızca öğrendim diye hava atabilirim.
Hı hı. Evet. Burada öğrendim. Fransızca konuşabilirim.
Lisede de dört sene görmüştük. Şeylerde.
Yorum yapacak gücüm bile yok. Gereksiz bir hamleydi.
Hadi
Yapacak bir şey yok.
Tamam. İstanbul Fethi'nin beş yüz yetmiş ikinci yıl dönümüymüş bugün. yirmi dokuz Mayıs. Böyle de bir genel kültür bilgisi diyelim. O yüzden ee, şeyler bedava. O yüzden ee, metroya binmek bedava. Otobüslere de galiba. İstanbul Kartlısı çünkü ücretsiz kalan P M'ye falan gidiyordu. Öyle beş yüz yetmiş ikinci yıl dönümü. Her yanlışsa düzeltirim zaten. Şimdi okuldan çıktık, eve gidiyoruz. Hiç almamız gereken bir İ T V dersi almışız Fransızca. Yani zaten İ T V'leri seçmeli dersleri doldurmuştuk ders programında. Arkadaşım öyle gaza gelip zamanında almışız. Hani ve B A üstü vermezsek ortalamamızı düşürecek. Hani biz ortalamamızı yükselttik diye aldım, alınan dersler bu seçmeli İ T V dersleri ama öyle bir senaryo yani çok gerçekten son sınıf vurdum duymazlığı, düşüncesizliği ya da ekstra düşünme, ortalamayı artırırız falan, aa yaparız diye. Aynen kanka, bahar döneminde ders çalışıyorsun. Günaydın dostlar, ne haber? Şimdi saat dokuz ve cuma günü son öğrenci günümüz. Yani bugün nedense bir rahatlama geldi. Aslında sınava gireceğim Fransızca sınavına ama son gün olduğu için nedense bir rahatlama geldi, öyle hissediyorum. Bir yandan da bitiyor, üzüntüm gelmedi çünkü şu son hafta biraz da yoğun geçtiği için falan. Ee, bir rahatlama geldi diyebilirim. Şu çanta çok kötü. Spor kıyafetleri getirdim, o yüzden aşırı çekiyor.
Ne olurum. Öyle güzel. Tüm med piyasaya da oturmuşsunuz. Tüm yakışıklılığınızla. Bak şu adam.
Estağfurullah.
Biri sarışın, biri esmer.
Bambaşka. Bambaşka. Bambaşka.
Öyle güzel.
Seni çok özleyeceğiz.
Buralardayız ya.
Daha buralardayız.
Yüksek lisans falan bir şey yaparız herhalde diye düşünüyorum.
Ama lisans
İnşallah mezun oluruz.
lisans eğitiminin <coughs> niye o adam çalışıyor ama.
Uğur gibi olmayalım sonra. Oğlum adam yarım dönem uzattı ya.
Videoya küfür kattım ben.
<laughs> İnşallah.
Hiç olmuyor.
Bipleriz.
Orayı kessene.
Tamam.
Biple ya da.
Tamam.
Bip koyacaksın mı oraya?
Tamam koyarım.
Tamam. Çok üzüldüm.
Yalan söylüyor. Testo Taylan gibi yaptı. <laughs> Şöyle. Öyle güzel.
Ben lisans hayatının son haftası, son günü bugün.
Tamam. Evet.
Seni kutlarım. Gayet dolu dolu geçirdin.
Gayet güzel geçirdik ya.
Kaç video atıldı lisans boyunca?
Hayat kanka yüz vardır ya.
Kaç abone kazandık yüz videodan?
iki bin beş yüz abonedeyiz.
Ya arkadaşlar şu kanala da artık bir abone olun, bir video atın.
Ay vallahi ya.
Bunu da story kısmına at.
En en sıkı takip en sıkı takipçim de buradaymış.
Yani televizyonda her gün izliyoruz biz. Hepsini beğeniyoruz.
Öyle.
Evet, kesinlikle. Hepimiz de beyazız bu arada.
Evet.
Bir de son fotoğraf alalım.
Harbi. Alalım.
Abi yeter.
<laughs> Yeter. Fazla bir de ifşa almayalım. Selam. Ne haber?
Selam, iyidir sizden. Senden.
İyiyim sen de. Hoş geldin kanalımıza.
Hoş buldum.
Okuldaki son öğrenci günün, <laughs> öğrencilik günlerin.
Öğrencilik günlerimiz.
Bugün son dersine girdin mi? Girmedim, dersimiz yoktu.
Hayır, benim dün de son dersim. Ama ona da girmedim.
İyi güzel. Bu sene hakkında ne söylemek istersin?
Bu sene hakkında ne söylerim? Ee, benim için güz dönemi çok güzel bir dönemdi.
Anam.
Çok fazla ders alıp çok fazla ders verdim ve ortalamamı yükselttim. Ama bu dönem için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü aynı azmim, aynı çalışkanlığım yok.
<laughs> Bazı kötü hocalarımız var bir de.
Evet. Her an dönemim uzayabilir.
Canım hocalarım.
Her an. Bakacağız duruma göre.
Bu seneki en çok çektiğin sıkıntı.
En çek.
Yani dördüncü sınıf olmaktan.
Sıkıntı çekmedim ya. Çok düzenliydim ben bu sene.
Allah Allah.
Evet.
Ya belirsizlik dördüncü sınıf belli değil hiçbir şey falan.
Ay evet ya.
O anlamda. <laughs>
O çok kötü. Ne ne yapacağımız belli değil.
Hala var. Ya hiçbir şey belli değil.
Ne olacağız? Abonmanım bitecek. Bu sabah bunu fark ettim. Abonman hakkım yok. Aylık
Ne zaman senin? Benim yirmi, iki bin yirmi altıda bitiyor.
iki bin yirmi altı mı? Mezun olunca bitmiyor mu?
Ocak'ta. Sonra şey, o bir yıl vizeleme tarihi var ya. Mesela benim iki bin yirmi beş Aralık'ta bitiyor.
Bitmiyormuş.
Yani orada son kez yapabiliyorum. Bitiyor sonra.
Ama bu sabah benim arkadaşım dedi ki mezun olduktan sonra diplomam çıktı, abonmanım bitti dedi.
Öyle değil.
O zaman bitmiyor.
Gülfem'le falan öyle olmadı aynen.
Ben küçüğüm.
Bir beş altı daha idare edebiliyoruz.
beş altı ayım kaldı o zaman abonman için.
Aynen.
Öyle.
Okey. Güzel.
İş bulacağız inşallah.
C V'ni yükle buraya. Belki.
Diyorum hemen. Ekinsu Özcan, mail adresim ekinsuozcan on yedi et gmail nokta com. Ee, satış, e, aynen metalürji malzeme mühendisiyim.
<laughs> Malzeme metalürji mühendisi.
Satış departmanlarında, Ar Ge departmanlarında çalışmak istiyorum.
Tüm departmanlarda, herhangi bir departmanda çalışabilir.
Ee, maaş beklentim falan.
Yok, işe alın yeter.
Aynen, işe alsanız da yeterli. Stajyer de olurum. Getir götür de yaparım.
Güzel.
Bu şekilde. Teşekkürler.
Tamamdır. Dördüncü sınıfın nasıl geçti? Bir İTÜ'lü dördüncü sınıfı nasıl geçiyor?
İyi geçti abi. Benim çok ders yoğunluğum yoktu.
Doğru, sen Erasmus yapmıştın.
Rahat geçti.
Peki senin bu sene en çok çektiğin sıkıntı neydi? Dördüncü sınıf olarak.
Ya ben bitirme projelerinde rapor yazmayı hiç istemiyordum. Bitirme projesinde hep.
Oğlum hepsini Rutkay'a mı yazdırıyorsunuz?
Yok.
<laughs>
Onları hep ben son güne bıraktım.
Ee,
O aralar bir sıkıntı çektim.
güzel.
Ama çok da büyük bir sıkıntı sayılmaz yani.
Senin bir gelecek kaygın var mı kendi işinde?
Gelecek kaygısı var ya, kimin yok ki?
Ki doğru dedin. <laughs> Güzel. Öyle. Okuldaki son öğrenci günümüz. Met'te biraz oturalım dedik. Son kez oturuyoruz falan. <laughs> Oturmuyoruz ya. Geliriz daha. E son kez değil. Daha finaller var. Ama bugün cuma günü ve resmi olarak eğitim öğretim kısmı bitti yani. Sadece bir iki hafta finaller kaldı. Bakalım nasıl olacak. Öyle. Hani bu sene bahar döneminde o kadar çok az güneşli hava oldu ki. Hani şu senaryo çok yaşanmadı yani. Ve okul bitiyor bugün. O yüzden bu şekilde. Evet dostlar, videomuz bu şekildeydi. Bitti. Öğrencilik hayatımıza bitti. Sadece son final haftası kaldı. İki hafta bir final haftası var. Bir beş altı tane finalimiz var. Sonra da bitirme tezimiz var. Belki oralarda da video çekerim ama şu anlık bitti üniversite hayatı yani. Bir daha ders görmeyeceğim lisansta. <laughs> Yani üniversiteyi bırak, genel olarak bir e, eğitim öğretim hayatı da bitmiş olabilir. Bu yüzden garip bir duygu zaten. Hani üniversitede son sınıf olmak nasıl bir şey? Bunun hakkında biraz konuşmak gerekirse ilk başta çok garip bir şey. Benim için çok garipti yani. Çünkü o belirsizlik hissi, o kurtulma hissi, o daha iyi bir hayata geçebilirim hissi, o öğrencilik sefilliğinden kurtulma hissi falan. Hepsi bir arada olunca garip bir şeye dönüşüyor içinizde. Ve bir de bunu sürekli düşününce e, sene boyunca, işte bu sene son sene, son kez okula geliyorum falan filan deyince biraz kötü oluyor. Onu yapmayın. Biraz keyfini çıkarmaya bakın daha çok. Yani bunun dışında artık yani kurtulmak istediğimiz ama kalmak da istediğimiz bir hayat, e, öğrencilik hayatı. Çünkü çok rahat, sorumluluklardan çok fazla sorumluluğumuzun olmadığı bir hayat. Hani sabah uyanmayıp okula gitmeme gibi bir lüksüm var. Ama iş hayatına geçince böyle bir lüks olmayacak. Yani böyle bir hayattan Ve onun dışında arkadaşlarınla, kendinde, kendini bulduğun, kendini geliştirdiğin. Çünkü kendinle en çok baş başa kaldığın vakit üniversite hayatı oluyor. Ya da arkadaşlarınla en çok vakit geçirdiğin zaman, hele hele başka bir şehirdeyseniz kendinizi bulduğunuz, kendinizi geliştirdiğiniz, tek başınıza nasıl yaptığınızı bulduğunuz bir yer oluyor. Arkadaşlarınızla geçirdiğiniz o anılar, üniversite anıları. Hani bunları terk edebilmek, bun-, ya bunları yaşadınız zaten, bunların keyfini çıkardınız. Ama bunları bırakıp gidebilmek, çünkü yeni bir daha öğrencilik, öğrencilik anılarınız olmayacak. Her ne kadar yüksek lisans, doktora yapsanız da bu artık iş hayatına, hani yetişkinliğe bir geçiş süreci olduğu için bu hayattan gidiyor olmak üzüyor açıkçası. Beni üzüyor açıkçası. Ondan sonraki hayatın belirsizliği de beni çok fazla üzmüştü açıkçası. Hani düşündürmüştü daha doğrusu, üzmüştü demeyelim. Çünkü yani hep öğrenciydik bu zamana kadar. Bunun, e, bu şekilde yaşamayı öğrendik. Bu şekilde yaşadık ama bundan sonra mecburen bir işe girip, yani eğer <laughs> maddi durumunuz çok iyi değilse bir işe girip, bir işe girip sabahları kalkıp gideceksin. Bu biraz insanı yorabiliyor. Onun dışında iş hayatın, hangi iş yapacağın, nerede yapacağın, iş hayatın, aşk hayatın, şehir hayatın, arkadaşlık hayatın, günlük hayatın hiçbir şey belli değil. Yani sadece elinden geleni yapabilirsin bu süreçte. Hani bu gibi şeyler hiç belli olmadığı için ve kısmen de bunlar, e, sana bağlı şeyler değil. Bazen torpille, bazen gelen bir fırsatla, gelen bir şansla, bazen sen bir seminere gitmişsindir, o sayede bir iş bulabileceksin ya da bilmiyorum, hani o süreçler kader kısmet işi oluyor açıkçası. Bunu düşünmek de kafayı yorduruyor. Hani ben çok düşündüm açıkçası. Düşünmeye gerek var mı bu kadar? Yok da hani yok hani yazın göreceğiz, kader kısmet ne getirecek bize hani. Ve böyle sonlandıralım. Benim için okulu bitirmek zor oldu. İTÜ hep böyle lisedeyken falan da hayalini kurduğum bir okul olduğu için, hayalini yaş- İstanbul'da aynı şekilde hayalini, e, kurduğum bir şehir olduğu için benim için bitirmek, e, zor oldu açıkçası. Zor oluyor açıkçası.